Herkese mutfaktan yeniden merhaba arkadaşlar. Burada patates e, haşlıyorum. Püre yapacağım, patates püresi. Burada bulgur pilavım için soğanımı doğradım. Burada da etimi e, şimdi düdüklünün ağzını da kapatacağım. Etimi haşlayacağım. Benim meşhur yemeğim. En altı patates püresi, üstte et, üzerine de kaşar rendeleyeceğim. Bulgur pilavı ve şehriye de çıkarttım. Şehriye çorbası yapacağım yanına da et suyundan. Ay yine mutfaktayım vallahi arkadaşlar, bitmiyordu yemek dertleri. <laughs> Evet, geçen sene Temmuz ya da Ağustos'tan beri, şimdi hatırlamıyorum. En son bölümünü izleyip Nisan'da işte yeni bölüm gelecek, Nisan'da yeni bölüm gelecek derken bugün üç Nisan Cuma ve yeni bölümü geldi nihayet. sekiz bölüm yayınlanmış galiba, tam emin değilim. Şimdi ilk bölümünü izliyoruz. Dördüncü, dördüncü kısım birinci bölüm. Yani dördüncü sezon diyelim. Birinci bölüm La Casa de Papel. Evet, heyecanla beraber açtık. Bakalım.
Sentada escucha las palabras de aliento de Tokio y los gritos desesperados de Helsinki.
Todos llevamos un francotirador apuntándonos al corazón. Pero el terror de verdad llega cuando esa bala no te da a ti y se lleva por delante a una persona que amas.
Şimdi ben az önce marketten geldim. Anıl e, evde Egemen'le beraber kaldı. Şunları aldım arkadaşlar. Bunları şimdi size nasıl dezenfekte ettiğimi göstereceğim. Şöyle sirkeli e, suyumu hazırladım. İçe deterjan da koydum. Hemen gösteriyorum. Şimdi burada bir sürü bir şey var. Mesela ilk şu. Bunlar da yeni mi çıktı arkadaşlar, yoksa ben mi yeni görüyorum? Kadraj çıkıyor mu? Bakar mısın bir? Ee, yaylanın barbunya pilakisi mesela. Şu an çok acıktık. Önce onu bir güzel yıkayacağım. Göstermiş oldum. Sirkeli suyumla beraber. Ee, biber dolması yapacağız bu arada. Akşam için. Önden de dedik barbunya pilaki de yapalım. Acıktık çünkü. Şunları hemen yıkayayım da. Buraları hızlandırayım ben arkadaşlar. Çünkü yani hepsini teker teker izlemeye gerek yok. Biraz makarna depolamış olabilirim. Doğrudur. Spagetti falan. Çünkü evde makarnam bitmişti.
Böyle ben teker teker yıkayacağım valla. Ne yapalım? Eve giren temiz olsun. Sirkeli su çok iyi diyorlar bu arada. Yani her yer, evin her yerine çok iyi geliyormuş. Evde kullanmak, işte bunları yıkarken kullanmak filan. Şunu açalım oyuncağımı. Teker teker yıkayalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yerleştirdim. Böyle. Şöyle bir yerleştirmiş oldum arkadaşlar aldıklarımı. Azıcık kurusun. Kurursa tabii burada <laughs> nasıl kuruyacak bilmiyorum ama Egemen'in şu oyuncağı da aldım. Ee, ama önceden yıkamış olduğum için şimdi gösteriyorum. Şimdi biz birazdan yemek hazırlıklarına başlayacağız. Dediğim gibi e, dolma biber, biber dolması yapacağız. Dün Starbucks kurabiyesi yapmıştım. Onu bir göstereyim size. Bugün belki şu kediciğini de yapabilirim. <laughs> Yanında mercimek köftesi. <laughs> Yiyip yiyip.
<gasps> Düşürdüm. Şöyle dün Starbucks kurabiyesi yapmıştım. Bu kadar kaldı arkadaşlar. Zaten çok fazla çıkmamıştı. Bu akşam bunları yeriz. Ee, kedi dinliği büyük ihtimal yarın yaparım. Öyle. Sosumuzu, içimizi daha doğrusu hazırladık. Bir tatlı kaşığı birazcık daha belki atabilirsin. Tamam. Karıştır bakalım. Dolmalarımızı dolduracağız şimdi. Ben kıymalı yapıyoruz arkadaşlar. Kıymalı daha çok seviyoruz. Kıyma, işte pirinç, soğan, domates, yağ, maydanoz, baharatlar, tuzu filan derken güzel bir sos oluyor. Ama bu biraz az yağ gibi geldi bana. Biraz daha koyabiliriz yağ. Çünkü ben yağı seviyorum. Biberleri doldurduktan sonra da e, salçalı sos yapacağız. Suyla beraber salçayı karıştırıp. Düdüklü atacağız zaten arkadaşlar. Çünkü çok acıktım. <laughs> Ve düdüklü de çok güzel oluyor. Yeter gibi. Hmm. Şimdi biz bunları dolduralım.
Hı. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Çok doldurduk. Harcımız araya gitmesin diye. Nasıl? Nasıl başkan? <laughs> Bu ne? Süngeri de çekiyor. Yaklaştırsana. Evet, dolmalarımız hazır. Pişmeye gidecek. Sosunu da dökeceğim. Piştikten sonra görüşürüz. Biber dolması pişti. Şimdi bir güzel afiyetle yeme vakti. Şu yukarıda görmüş olduğunuz ee, notluk. <laughs> Ben ona fotoğraf e, mandalla beraber fotoğraflarımızı koyacağım. Yatak odasına yatağın başına astık. Bunu da buraya çiviyle beraber çaktık. Ondan sonracığıma bu böyle olacak. Fotoğraflarımızı koyacağız. İnternetten de sipariş ettim. Fotoğraf ve mandalları. İnşallah en kısa zamana geldiğini tekrardan gösteririm size. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Çok fazla bir şey çekemedim. Zaten videonun başlığında ona göre atacağım. Hani bu dezenfekte işiyle alakalı marketten aldıklarımızı hani nasıl şey yapıyoruz, temizliyoruz diye onu bir göstermek istedim. Bir de yine günün menüsünü, menü, <laughs> ya menüsünü göstermek istedim. Bu şekilde beğendiyseniz beğenmeyi ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İnşallah bir dahakine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.